Küçüklüğümden siyasal bilgilerde okumayı kafaya koymuştum. Cezaevine gidiyorduk hafta sonları çocukluğumda ziyarete, ailemi, amcamı vesaire. Ben HE-MAN kılıcıyla gittim ilk açık görüşe. <clears throat> Açık görüş, <laughs> açık görüş hakkı yoktu amcamın.
Hmm.
Açık görüş hakkı yoktu. Camdan cama telefonla konuşuyorduk hep. Ben de açık görüş olacak, açık görüş olacak falan, babaanne de İ H D'yi kurmuş, oradan biliyorum. Biz de babaannem de yaşıyoruz. İşte açık görüş hakkı alacağız, alacağız, alacağız. Ben de açık görüşte amcamı oradan çıkarırımı kafaya koymuşum. Bunu da nasıl çıkarırım? İşte en yakın ihtimal <laughs> HE-MAN kılıcı var.
Anladım.
E o divan var bir tane hocam. Divanın altı böyle karanlık, orada güç toplar falan. Birkaç ay HE-MAN kılıcını o divanın altında tuttum ben. Açık görüşte bayram ziyaretinin ilk günü. HE-MAN kılıcını alırsın. Gittim tabi askerler kılıcı sokmadı yani. <laughs> Kılıcı alıp şeker verdiler bayram diye. Kırmızı pelerin bulabilir misin dedim amcam annem. HE-MAN yemedi Süpermen'le, sen kendin gidebilirsin belki falan.
Tabii.